Deniz Flot'un gününü kutlama Kıpça köyünde oldu. Güzel bir adet. Kıpça Gün denizçileri unutmayırlar hem herhal sayırlar o günü. Onlara herkes nedeni Deniz Flot'un günü bağlı yen merakla emocilerle sıcakla nöreklerinde aklına getirerler askerlik vakitlerini. Beğeniyem suyu. Büyüdüm derede suda. Nebzi bir anıza vardı. Tıynak burada. Burada kanalıydık. Orada da tozlu sanayi plavaniye. Karşılıklar uçunuzda. Mahmut da, Tiyatro da, Dadu Sağdı da, Dadu Ani. Karşıladılar sizler normalde. Sıretli, Pogulali, Dachnuli. sonra potom şey, çeketik tek hani iş araz gitmeyen bu Başka MAMU bırakmadı. Ne gideceğim de, üç yıl suçlu ettin. İşte, de kaldım, gitmedim de. Burada işledim kolkozda. Denizçiler umutlanır ki gençler de bu güzel günü unutmayacaklar. Çünkü onlardan sonra da bugün lazım unutulmasın. Şimdi onlar sluşba geçmeyince biz geçtik. Onlar da başka interesi şimdi. İsteyim pojelat etme, şubu onlar hatta babaların albümlerine baksınlar, seslesinler ne onunla anla diye. Да, историю unutmasınlar. Sabahleyin dizilmekten sonra denişçiler gittiler mezarla koyma çiçek anmak taşına, sayma hem getirme aklına kendi kafadarlarına, kim yok onların yanında. Denişçiler kendi kuvvetinden anmak taşına koydular ki sayılsın kim anılsın onların kafadarları. Güzeldi ki yer bir mezar mezar pıçtali e, pamit tane yani, tanıma onları. Şöp gezmemediğine yer bir yerde biz uzayıştık Барда коймаа бір анынык ташы, ани олсон, гелді нинд аклымыза геттіруйлим о адамлары, ким ани геттіла юбір дунея. Са о шиджі стаа нясайды япмаа, таа кырны куттармаа брасына, витяа доуру. Гелді кутламаа Кыпчак кюн Хемга Гозинын башка анени Нойдолайын денішчілер берлийін башын ярдамчысы Евгений Ротар. Катак што не служил. səbəb olaraq heç də danışmaq istəmədiyin. İlik ki vaqıtta, atən an ağdılar, hani askərliyinə yapmadın, sininin istəməzdə lağlaf etmə. Onuştan istəyirəm danışma gənclərə, qorxsunlar ki, səhhəylini, o yen bağlı, saxınmasınlar getmə askərlə. Dilsadə dinis votuna, amma nəri istərlər, o lazım kim yardım edəcək yaşımıqda. Kıpçak yığındən dənizçilər, Qaquciyanın ilk kim girdi Marinesko adını dənizçilərin assosiasiyasına. Kazayakim Kongask yığındən də dənizçilər yazıçılar danışma ki, Marinesko assosiasiyasına girmə Alekdologla interventus qeyd etdi. Xəbərlər.